Çözümü için çalışma başlattık diyordu. Ama en sonunda yine dönüp dolaşıp böyle bir gündemimiz yok, çalışmamız yok deme cüretini gösteriyorlar. E Y T'liler artık iktidarın yalanlarını dinlemek istemiyor. E Y T'liler ekonomiye zarar verecek kişiler olarak hedef gösterilmeyi değil, gasp edilen emeklilik haklarını istiyor. E Y T'liler onlarca yıllık hizmetin ardından iş cinayetlerinde can vermek istemiyor. E Y T'liler bu ülkenin eşit vatandaşları olarak kamusal sağlık hizmetinden yararlanmak istiyor. Kısacası E Y T'liler yıllardır yaşadıkları hak kayıplarını ve mağduriyetlerini giderecek yasanın çıkmasını bekliyorlar. Talepleri iktidar tarafından yok sayılan ve toplumda hedef gösterilen E Y T'liler bu büyük hak gaspına C H P iktidarında son verileceğini elbette biliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin dört bir yanından emeklilerimiz ve emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımız için yapacağımız düzenlemeleri burada bir kez daha dile getiriyoruz. E Y T'lilerin geçmişe dönük emeklilik haklarını teslim edecek yıllardır süren bu hak gaspına son vereceğiz. En düşük emekli aylığını asgari ücretle eşitleyeceğiz. Emeklilik haklarında iyileştirmeler yapacak, aylık bağlama oranlarını eski düzeye çekecek, güncellenen kat sayısı, güncelleme katsayısında milli gelir artışının tümünü dikkate alacağız. Emeklilerimizin yıllardır beklediği intibak yasasını derhal çıkartacak ve emekli aylıkları arasındaki dengesizliklere ve eşitsizliklere son vereceğiz. Rantçıya, faizciye çalışan iktidar E Y T sorununu çözmüyor. Biz çözeceğiz. Sözümüz söz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında anayasamızın temel bir ilkesi olan sosyal devleti tüm toplum için hayata geçireceğiz. Emeklilikte yaşa takılanlar ve tüm emeklilerimizin yıllarca hizmet ettikleri ülkelerinde hiçbir hakları gasp edilmeden refah ve huzur işin içinde yaşayacağı bir ülkeyi hep birlikte kuracağız. Bir avuç yandaşına devletin hazinesini teslim edip E Y T'lilere ve halka sırtını dönen saray hükümetiyle Türkiye'nin kaybedecek bir günü daha kalmamıştır. Başta E Y T olmak üzere tüm sosyal sorunların çözümü için hemen seçim, derhal seçim diyoruz. Saygılar.